Merdivenin altındayım.
Neredesin?
Merdivenin altındayım. Beni affedersin ama bok bulurlar.
Ha tamam ama yoksun.
Beni bok bulurlar. Oğlum nasıl yokum? Varım işte.
Vallahi lan söyle ben de geleyim yanına.
İnsan, insan mısın sen?
Ha insanım.
Oğlum ne insan, hayvansın. <laughs> Şaka şaka.
Ee, söyledin ama yerini, dur ben seni bulmazsam.
Hayır gelme, aman gelme gelme, zombisin gelme please. Please her şey, bütün zombiler beni gelip tecavüz eder.
Amına koydum. <laughs> Küfürlü küfürlü.
Gelme gelme, bak ses de çıkardım, beni bulamaz.
Evet. Oo diye ses geldi, dur.
Öyle bir ses çıkarmadım ben aslında.
Aha buldum seni. Bu sen misin? Değil misin?
Beni bulamazsın. Ne öksürüyorsun lan? Öksürme. Yerimizi belli edeceksin.
Açıl lan kapı. Şeyma aç kapıyı, üzgünüm, özür dilerim.
Beni bulamazsın abi. Şansını kaybet.
<laughs> Sarhoş kafayı çekmiş gelmiş zombi reis.
<laughs>
Aç kapıyı.
Ama beni bulamazsın sen. Beni bulursan gayim.
Telefonun başın.
Neresi lan? Siktir. Hayır. Oh.
Kapı <laughs> kapı kırılıyor.
Oh, vallahi abi az kalsın görünüyor.
Camlar kırılıyor şu an.
Ses çıkarıyorum, bu kadar ses çıkardım bulamadım. Ne diyeyim, aferin. Ben insanım. Hayvan değilim.
Yani insansın. Ne tür bir insan? İnsanın da hayvanı var, onu da söyleyeyim mi?
Ya o işte ben o değilim. Yanlış kişi arıyorsun, hayvanları.
Lan cam bir türlü kırılmadı ya vallahi ya.
Abi beni bulamazsın.
Prop mu bu kapı galiba?
Bak sana ipucu vereceğim. Büyük evin bir yerindeyim.
Söyle.
Her kısma bakmadın sen.
Şu ha şu çöken sen misin la böyle?
He, büyük evdeyim ve bodrumda ve banyoda yokum. Büyük evin bodrumunda ve banyosunda yokum. Beni bulamazsın.
Banyoda birisi var.
O ben değilim bebek.
Bana baksana. <laughs> Please.
Bak banyoda ve bodrumda değilim. Bunu da dedim artık, bul abi. Çok kolay bir yerdeyim ya. Oğlum çok kolay, bir söylemiyorum artık.
Acı.
Hatta söyledim bir kere.
Neredesin lan? He.
Sen duymadın. Abi bulamıyor musun ya?
Abi yoksun yoksun. Bodrum'da yoksun ya.
Oğlum, ay ben bodrumda banyoda yokum dedim. Bu büyük ev var ya. Ba- Bodrum'da ve hiç banyo, hiçbir banyosunda yokum. İpucu veriyorum lan, daha ne diyeyim. Hatta söylemeyeyim onu. Onu söylersen bulursun zaten. O kadar salak. Oğlum hadi bul ya. Of canım sıkıldı.
Bir dakika. Buldum.
Ne var söyle, neresi?
Buldum. Ama sen yoksun.
Ben bak öyle ya abi çok kolay bir yerde.
Dur. Abi her odaya baktım ya. Oha ya.
İlk bak üst katta değilim.
Neredesin abi ya?
Üst katta yokum ben. Bodrum'da da yoktum. Üst katta da yokum. Ben e, ben alt kattayım.
Alt katta da yoksun.
Bulamıyor ya. <laughs>
Lan taşak mı geçiyorsun?
Oğlum vallahi oradayım. Bak orada değilsem, orada değilsem Allah belamı versin.
Oğlum büyük ev dediğim beyaz evde mi böyle?
Büyük evde değilsem Allah belamı versin. Bak büyük yemin ettim.
Bunlar sen değilsin abi. Girmediğim
Oğlum ben ev, başka evde değilim. Büyük evdeyim ben.
misin oğlum? Sen de değil misin?
Aha. Siktir. Bir zombi beni gördü. Geri kaçtı. Zombi beni gördü, geri kaçtı. Kim geldi? Ananı ananı. Hayır. Öl. Çok zormuş değil mi? Çok zormuş değil mi? Allah'ım ya.